Bir güne bir insan neler sıkıştırabilir adlı çalışmadayım.
Nefes burnundan rahat ve sakin bir şekilde boşalt. Dilersen gözlerin kapalı kalabilir. Dilersen dirişlerini bulup bir odak noktanı belirleyip uza iyice yukarıya. Daha. İlk aşağı bakan köpeğin düşün. Ellerin iki göğsünün yanında. Haydi bas ve yüksel. Kucağın biraz sana. Kaldır bedenini. Yükselt. Açıl.
Bugün size merhaba demeden günü yaşadım resmen. Ee, gündüz sabah, yani daha doğrusu öğlen arkadaşımın etkinliği vardı. Oraya gittim. Ee, bir pilates etkinliği, gördüğünüz üzere üzerim. Yani ne giydim bile çekemedim çünkü koşuyorum sadece, böyle bir süreçti. Sonra kabımı almaya gittim. Çok mutluyum, bakın şimdi size kabımı. Bir dakika, onu bulmam lazım. Yani ortalığı yıktığım kap şu arkadaşlar. Şöyle bir şey, plastik. Neyse, onu da aldım çok şükür. Şimdi bizim normalde arkadaşımla her perşembe kız gecemiz var. O kadar yorgunum ki yani bugün gerçekten kabul günü gibiydi. İki tane markayla işbirliği için görüşme yaptım. Çok yoruldum. Pilates'te çok yoruldum. Zaten dün Reformer'a gitmiştim. Yani onun yorgunluğu vardı. Bugün hareketlerin çoğunu yapamadım ama size çektim. Çünkü ortam o kadar güzeldi ki. Ee, Ezgi'de, Simge'de, İzmir'de olanlar için söylüyorum. Müthiş bir iş yapıyorlar. Simge hem ayrıca pilates etkinlikleri yapıyor ama Ezgi ile birleşince pilates hem yoganın olduğu keyifli bir etkinlik oluyor. Aklınızda olsun. Çok muazzam bir deneyim yaşıyorsunuz her seferinde. Çok keyif alıyorum. Oraya gittim. Görüşmelerimi yaptım. Eve geldim. Bir tas çorba içtim. Dün yaptığım mercimek çorbasından kalanın birazını içtim. Şimdi hazırlanacağım ve çıkacağım. Bu video bugüne yetişmezse bana kızmayın. Yarınla birleştirip iki gün videosu olur ya da yarın sabahtan bunu yayınlayıp akşam bir tane daha yayınlayabilirim. Çünkü hani yetişemiyorum. Gerçekten eve geliş saatim dört buçuktu. Yani çorba içtim. Yorgunluğum gitsin diye oturdum. Çorba içtiğim yerde oturup kalmışım. Asla hareket edemiyorum. Sonra arkadaşımın telefonuyla kendime geldim. Dedi ki yani kaçta buluşuyoruz, ben seni kaçta alayım falan. Ben böyle hazırlanmadım daha. Hala pilates kıyafetlerinleyim. Lütfen biraz vakit ver bana falan. Ve trafik başladı.
İşin kötü tarafı. Şimdi bir kot, bir üstüne herhangi bir tişört giyineceğim. Şöyle bir makyajımı düzelteceğim ve emdi zaten yüzüm. Spor yaptığım için yüzümde hiçbir şey kalmadı ama şöyle iki allık sürerim. Bir ruj bitti yani, daha fazlasına gerek yok. Çünkü böyle keyif yaptığımız bir akşam olacak. Oradan da şeyler çekeceğim size. Bugün böyle yani her günümü çektiğim için bazı günler çok koşuyorum. Mesela önümüzdeki hafta muhtemelen daha sakin olacak. O zaman daha keyifli, sizinle daha çok sohbet ettiğim bir şey olacak ama bugün gerçekten yani dün bugün çok koşturduğum, yarın da biraz koşturduğum bir şey olacak. Bu arada birlikte dövme seçeceğiz. Evet, bunu da söylüyorum şimdi. Bugün atamam ama bir iki gün içerisinde dövme modelleri atacağım size. Yorumlarda buluşacağız öyle hangi dövmeyi yaptırayım diye. Bununla ilgili de çok güzel bir şey var. Kafamda bir çekim var. İ-, tam hepsini anlatmak istemiyorum ya. Hepsini anlatırsam büyüsü kaçacak. Ama en azından dövmeye böyle birlikte belki karar verebiliriz ya da bir iki dövme atarım size, böyle üzerine konuşuruz falan. İşte neyse, ben şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Kızı bekletmeyeyim, ayıp olacak. Ee, yemekten bir şeyler çekerim size. Diyeceksiniz ki Ezgi'cim sözde rejim yapıyordun. Gerçekten rejim yapacak yani rejim değil aslında. Yani yediklerime dikkat edip yağ oranımı düşürecektim. Rejim değil. İptal iptal, öyle düşünmeyin, zaten zayıfım. Ama hani yağ oranımı düşürmek için yediklerime dikkat etmem gerekiyordu ama öyle bir vaktim yok. Ve iki gün üst üste spor yapınca acıkıyorum yani. Yoruluyorum arkadaşlar. Çorbayı da şu yüzden içtim. altıdan sonra çok fazla kaçırmam yemeği. Bir tek dün oldu. Bugün de olacak gibi. Ama bugün daha az yiyeyim diye böyle önden bir altlık çorba yaptım. Neyse, yine çok konuştum. Ben hazırlanıyorum. Ne giydiğimi göstereceğim birazdan size. Hemen şöyle iki dakika bir gözaltı kapatıcımı süreceğim. Makyaj tazeliyoruz. Ben pudra kullanmadığım için sıvı ürünleri böyle kullanabiliyorum. Benim yağlı bir cildim olsa da pudrayı kabul etmeyen bir cildim var. Yani pudra kullanıyorsam baking yapmam lazım. Onu da ancak böyle özel günlerde yapıyorum. Yani diğer türlü cildim kaldırmıyor. Net. Bir de allığımı tazeleyeceğim, yeter zaten. Bir de bir de diye başlıyormuşum. Ya allık çok güzel bir şey. Makyajı değiştiriyor. Tabii şu an görünmüyor olabilir ışıktan. Yani açı değiştirdim bu sefer, farkında mısınız? Mutfaktan çekiyordum. Hep böyle eğilerek çekiyorum. Çünkü bu kameramı yükseltemiyorum. Kameradan ne kadar görünüyorum ki şu an. Bu ara şu ikiliye taktım. M A C'in şöyle bir ruju var. Ruj değil aslında. Lip stick, lip gloss'la lipstick arası bir şey. Göstereceğim şimdi rengini. Bir de Alix Xavier'in şu kalemleri zaten. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız üzülürüm. Takibi alın çünkü orada çok daha farklı şeyler paylaşıyorum. Eskiden burayla orası aynıydı, artık farklı. Bunu çok fazla övmüştüm orada. Bu seferki numarası altmış, elli bir. elli bir Pinky Beige diye geçiyor. Pinky Beige olduğuna bakmayın. Biraz böyle bence kahve tonlu. Bunu böyle çıt çıt açıyorsunuz. Çok açarsanız dağılıyor ve bir daha geri kapatamıyorsunuz. Tam ruj gibi değil.
Ama bunun detaylı incelemesi Instagram'da var. Oradan da bakabilirsiniz. Bu ikilinin uyumunu biraz sevdim bu ara. Zara'dan şöyle bir kazağım vardı. Altına da böyle bir pantolon giydim. Kadife bir pantolon. Ee, şu botlarımı giyineceğim. Evet, altıma şey gibi düşünün ama botum varmış gibi düşünün. Lacivert kabanımı giydim. Çantamı taktım. Oradan da bir şeyler çekerim herhalde. Bilmiyorum artık. Bunu böyle çok bunu böyle şey gibi düşünün. Bugün koştuğum ve hiçbir şeye yetişemediğim ama bir o kadar da size içerik üretmeye çalıştığım bir gün gibi düşünün. Açısı kötü olabilir, ışığı kötü olabilir ama bunları siz yazacaksınız. Ben de düzeltmeye çalışacağım. Görüşürüz.